Olmuyor bana kurgulayamıyor, ben anlamadım.
Gençler kask nerede kask?
Evde abi.
Ne yapıyor evde?
He?
Ne yapıyor evde?
Takılıyor abi kendi. Takılıyor kendi kafasına göre.
Vallahi size kask taktıramadım ya, ona yanıyorum ha.
Evet abi.
Ben Mr. Yavaş.
Biliyorum abi.
Biliyor musun?
Biliyorum.
Ama hiç değişmiyoruz var ya.
Ne yapalım abi?
Ne demek ne yapalım?
Kafamızı sıkıyor.
He?
Kafamızı sıkıyor.
Saçlarınız bozuluyor değil mi?
Aynen öyle abi.
Ya siz var ya siz. Bende de saç yok, ondan takıyorum. Yoksa ben de takmayacağım.
Olur mu abi?
Selam.
Merhaba.
Nasılsın?
Nefsi de güzel ya.
He?
Nefsi de güzel diyorum.
Evet. Sen şimdi dersin kapışıyoruz mu?
Yok be abi.
He? Tamam şimdi oldu.
Motor almayacağım diyordun en son abi.
Gene dayanamadım attım. Bu da satılık. Değiştireceğim.
Büyük mü alacaksın?
Evet.
İyi mi abi? Sağlık olsun.
Bunlar küçük geldi birazcık ya.
Aynen öyle dedim. Diğer motora göre ufak bunlar.
NC'den sonra biraz şey yaptı.
Aynen.
Hadi görüşürüz.